Gurbet. Yolum düştü gurbet ellere, dönüp bakamıyorum sıladan yana. Derdimi anlatabildim de yadellere, bir kere anlatamadım ben bana. Perdeler çekilmiş sılayla araya, merhem derman olmaz yaraya. Sırça köşke zümrüt saraya, koysalar mutlu olmam daha. Öylesine dalar susar gözlerim, saniye saniye sılayı özlerim. Kağıda dökülen bütün sözlerim, derde derman olmaz em olsa. Karnım tok ama gönlüm aç, birkaç nefes çocukluğa muhtaç. Gönlüme derman olacak ilaç, benim doğduğum topraklarda. Gurbet eller yurt oldu bana, her anı dert oldu bana. Özlemim kurt oldu bana, kemirdikçe kemirir girer aklıma. Dağlar yol vermez set olmuş, zaman vuslata vurulan ket olmuş. Her anı acı, her anı dert olmuş. Yol ver gurbet, yol ver döneyim sılaya. Toprak bizim değil, insanlar yabancı. Toprak ayrı sancı, insanlar ayrı sancı. Bir tutam neşe, bir kucak dolusu acı. Çeke çeke katlandık hayata. Akça, Akça dertlisin yine bugün. Gurbetin her hali sana zulüm. Bana, bana da gelecek olan beyaz tenli ölüm. Bulsun beni doğduğum topraklarda.